Hasan ne duruyorsun burada kukumav kuşu gibi? Çok üzeysin kendini be abi.
Üzeyim be Meyrem. Üzeyim. De en çok Hatice'me üzülürüm. Söyleyemedim yine Ramiz Aga'ya Hatice'yi sevdiğimi.
Söyleyemedin mi?
Söyleyemedim. Hem söylesem ne olacak ki? Ramiz Aga Hatice'yi hayatta vermez bana.
Ne bilirsin be Hasan? Belki verir.
Vermez. Şu pürsüçanda Ramiz Aga'dan daha fakir biri varsa o da benim.
Bir de bizim durumumuz.
Onu söylemek istemedim ben Meyrem. Senin çocukların benim de çocuklarım. Hem onlara bakmak benim vazifem.
Ama biz sırtına yük olmasaydık Hatice ile siz rahat rahat geçinirdiniz.
Bir daha böyle bir şey söyleme Meyrem. Ama o dikiş makinesini alabilseydim eğer, her şey çok farklı olurdu.
E kaç para eder bu makina?
Çok para. Kendimi sıksam iki senede denkleştiremem o parayı.
O zamana kadar da Ramiz Aga Hatice'yi çoktan başkasına verir.
Öyle.
Hasan bekle biraz.
Hala uyumadın mı hanım?
Seni bekleyeyim.
Öyle mi? De şimdi geleyim öyleyse.
O manada değil.
Ne manada?
İsteyim bir şey söyleyeyim sana şimdi.
Sülah.
Ey. Kasap Cabbar Efendi'nin sana bir söyleyeceği var.
Kasap Cabbar Efendi ne söyleyecekmiş?
Önemli.
Kasap Cabbar Efendi'nin önemli ne işi olabilir benimle? Hiç gitmem dükkanına almak için et.
Yarın o adama uğra.
Anladım. Süt ineğimi almak kesmek ister. Hiç heveslenmesin, yok derim.
Allah'ım yarabbim sen aklımı alma yarabbim.
Al al.
Ramiz. Bak ne diyeyim sana. Yarın o adamın dükkanına uğra Teoka. Ramiz Efendi. Duydun mu beni Ramiz Efendi? Ramiz. Mübarek Ramazan akşamı kavga etmeyelim. Günaha girmeyelim. Yarın o adama uğra.
Günah yazma. Tamam, tamam.
Söz mü? Gidecek mi? Şükür olsun ya.
Ne yapaysın Meyrem?
Kocam takmış dedi düğünümüzde bilirsin. E, öyle durur sandıkta sat bunları Hasan. Sat bunları, dikiş makinesini al. Sonra çık Ramiz Aga'nın karşısına. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Hatice'yi senden isterim Ramiz Aga de. E, işte bu da asırın mucizesi dikiş makinesi. Bununla geçindireceğim kızını de.
Alamam Meyrem. Bunlar çocukların istikbali.
Bizim istikbalimiz sensin Hasan. Bizim istikbalimiz sensin abi.